Tarlaya ev yapılır mı? Her tarlaya ev yapılmaz. beş bin metrekarenin altında hiçbir tarlaya ev yasal olarak yapılmaz. beş bin metrekareden büyük dahi olsa, kadastral yolu yoksa tarlaya ev yapamazsınız. Kadastral yola yirmi beş metreden küçük bir cephesi varsa tarlaya yine ev yapamazsınız. Ova sınırları içerisine alınmış arazilere, tarlalara büyüklüğü ne olursa olsun ev yapamazsınız. Tarlanız beş bin metrekarenin üzerindeyse, yani üzerine yapacağınız yüz elli metrekarelik bir yapı inşa edecekseniz tarlanız beş bin yüz elli metrekare olmak zorundadır. Ayrıca yapı komşu parsel ve kadastral yola belli bir mesafeler içerisinde olma zorunluluğu vardır. D S İ tarafından sulama için ayrılmış araziler, bu bölgede D S İ'nin yapmış olduğu bir çalışma varsa araziniz kaç metrekare olursa olsun, yola ne kadar cephesi olursa olsun bu tarz yerlere ev yapamazsınız. Sit alanı içerisinde büyüklüğü ne olursa olsun, yola cephesi ne olursa olsun, ne kadar bazı şeyleri karşılasa dahi yapı yapamazsınız. Tarımsal nitelikteki bu kooperatiflerin üzerine tin house veya herhangi bir şekilde yapı yapılacağını vaat edilen bulunduğu yerlere yapı yapamazsınız. Mevzuatın içerisinde konteyner, prefabrik yapı, bungalov tarzı herhangi bir yapı özel olarak bir maddesi yoktur. Bunlar kaçak yapıya girer, yıkılır. Yine yapamazsınız bu tarzda yapıları. Belediyeler kaçak yapıları kabul etmez. Bunları bir şekilde zamanı gelsin veya gelmesin bir şekilde yıkarlar. Kaçak yapı yapmayın. Sondaj yapılması yasaklanmıştır. Yani bu tarz ben burayı alırım, su kuyusu vurdururum, sondaj vurdururum, su çıkartırım. Bu tarzdaki işlemlerde çok ciddi cezai yaptırımlara maruz kalabilirsiniz. Elektrik ve su buraya gelecek. Yok böyle bir şey. Bazı yerlere hiçbir şekilde ne elektrik ne de su gelebilir. Adam dağın başında yer almış, buraya elektrik ve su gelecek vaadiyle yeri satmışlar. Bunların hepsini ilgili kurumlardan kontrol ederek hareket edin. Tarlanın etrafını çevirerek buraya arsa statüsü kazandıramazsınız. Ben duvarla çevirdim, ben burayı çitle çevirdim, bu tarla artık arsa oldu. Veya bu tarzdaki yerleri arsa olarak kabul etmeyin. Tarla tarladır. Köy içi yerleşik alan içerisinde bulunan arsalara, arazilere tarla vasfında dahi olsa eğer köy yerleşik alanın içerisine giriyorsa buraya iki katlı köy evi inşa edebilirsiniz. Yasal mevzuatta bunun yeri vardır. Ama köyün dışında, yerleşik alanın dışında bir arazi parçasını arsa olarak size servis ediyorlarsa bu kesinlikle arsa olarak geçmiyordur. Bunu ilgili belediyesinden teyit ederek köy yerleşik alanı içerisinde ise tarla bile yazsa buraya ev yapabilirsiniz. Eğer tarla yatırımını buraya ben ev yapacağım diye satın alıyorsanız, böyle bir yatırım içerisine giriyorsanız büyük şehirlerde belediyelerden, küçük şehirlerde ise özel idarelerden mutlaka bilgi alın. Bilgi almadan hareket etmeyin. Bu bilgiler yatırım yapmadan önce dikkate almanız gereken hayati öneme sahiptir. Herhangi bir yatırım yapmadan önce mutlaka ilgili kurumlarla iletişime geçin ve almış olduğunuz size verilen bilgileri teyit edin. Bu videomuzu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.